Evet arkadaşlar, bugün karne hediyesi başlıyoruz. En ucuzdan en pahalıya. Sudan, ben en ucuzdan hangisiydi? Sudan bir tane Stumble Guys, daha doğrusu Guys oyunundan figür var şimdi. Şöyle. Fiyat, fiyatı yüz altmış dokuz. Açmadım şuradan. Bağım açmamda yardım ediyor.
Tamam babacığım.
Dur bak. Arkadaşlar çıktı şöyle. Bu. Şunu şöyle koyalım.
Yine minik poster gibi bir şey çıktı.
Bir de arkadaşlar çıktı. Şöyle minik poster gibi bir şey. O daha da büyükmüş. Şu. Böyle. Yanında da göstereyim. Şunu koyduk. Diğer diğer ben diğer pahalı olan hangisi daha pahalıydı ondan?
O elindeki galiba.
Evet arkadaşlar, diğer diğer daha çok pahalı olan bu. Bu ise yüz yetmiş dokuz. Şöyle. Ben onu unutuyorum ya sevgilim.
Evet, bu da boşuna oturuyor gibi oluyor.
Heh, tamam, o kadar sonra.
Bir saniye dur, elinde bıçak var. Bekle, vereceğim sana. Al.
Arkadaşlar şöyle. Hemen asalım. Arabalar da sıktıysinden. Hepsini çıkaralım. Son bu parkur gibi bir şey sanıyorum arkadaşlar. Hemen şurada yol var. Su yolu yapmak gerekiyor galiba. Bu ne?
Ver bakalım.
Heh, bantlıymış. Farkında değil. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da. Arkadaşlar biraz hastayım.
Bir saniye. Evet, bunun üzerine yerleştiriyorsun sanırım.
Oha.
Şöyle buradan tutabilirsin, gösterebilirsin.
Bunu nereye koyabiliriz?
Bunu arkadaşlarına göstermek için bu şekilde gösterebiliriz.
Arkadaşlar şöyle. Bu böyle göstereyim. Bunu nereye koyarız abi de?
Ver bana, ben hallederim. Sen diğerini ver.
Diğeri. Bu kaç T L'ydi? Evet. Hadi hadi. Şu kaç T L? Yok.
O da değil. Bu kaç T L? Arkadaşlar bir saniye.
Şu Godzilla dediğin olabilir mi?
Bu değil. Bu da değil. Şey olması lazım. Su olmaz.
Ben bakayım istersen.
Evet evet bu. Arkadaşlar diğeri bu. Şöyle. Böyle bir araba. Sen nereye koydun onu?
Burada evet.
He.
Açıyorum bunu da.
Az. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hazır sunu açmışken bir de şey yapayım. Sonrasında şöyle. Arkadaşlar üstüne de figürler koydum. Tamam. Son telefondan kaç T L'ydi?
Ver bakalım onu bana.
Hangisi ucuz? Bu daha ucuz baba. En pahalı bu.
Tamam. Tamam. Açayım mı direkt?
Arkadaşlar diğeri bu. Bak, böyle. Şey.
Tamam.
Tamam şunu alsak.
Hı, şöyle gösterebilirsin. Açık zaten bak.
Evet, burada şey. Arkadaşlar böyle bir şey. Su. Böyle hani oynuyormuşsun gibi oynuyorsunuz. Yani bunlar. Ve son en pahalı olan Godzilla izleyen herkes biliyordur yani Godzilla izleyen ya da Godzilla'yı bilen. <coughs> Godzilla filmde, filmindeki Godzilla'nın düşmanı olan Skull King bu figürü. Her yine unuttum.
Makasla açacağız. Keserek. Dur oğlum, elini çek bir tane.
Heh, ben bitti zannettim.
Bitmedi.
Su ayaklarında da var baba.
Ben vereceğim sana. Hepsini vereceğim, açacağım. Dur. <clears throat>
Arkadaşlar şu anda asıyoruz. Daha bir su. Ayaklarında daha kaldı tek.
Heh.
Arkadaşlar su. Şöyle da Skull King'in silahı olan şey kırmızı. Masum sunda da şey var.
Ne var mı?
Oh. Arkadaşlar böyle Skull King. Eli kolu falan hareket ediyor şöyle. Kafası da hareket ediyor.
Al oğlum. Al.
Bu da su silahı olan, daha doğrusu silah için kullandığı su küvesi işte. Sonra nereye takıyoruz tam olarak anlamadım. Böyle mi takıyoruz bunu? Arkadaşlar sonra taktım. Görüyorsunuz. Ve son oyuncağımız da buydu. Gördüğünüz gibi. Hepsini şuraya koy baba. Arkadaşlar hepsini toplu göstereceğiz şimdi.
Yani orada koyacak bir yer yok ki. Şöyle tutabiliriz istersen senin için.
Bak. Arkadaşlar su ayrı, sunda tut.
Telefonu al istersen ayrıca çek onları.
Zaten öyle çekeceğim.
Koltuğuna koyabilirsin bunu.
Arkadaşlar şöyle. Bunlar böyle. Şuradan bir tane Super Egoist karakteri. Stop Guys yani. Şurada <coughs> Godzilla filmindeki Godzilla'nın düşmanı olan Skull King. Burada araba parkurumuz. <coughs> Burada arabamız şöyle. Sonra e, kamera yere ben arabanın içine koydum. Bir de başka her bir de su. Bu kadar arkadaşlar, sonra keyif almışsınızdır. Bay bay.